Merhabalar. Atina'nın doğumunun ilk haftası. <laughs> yedi gün geride kaldı. Bugün evrak işlerini de kolayladık. Sizinle paylaşmak istedim. Doğum sertifikasını, doğum belgesini daha bugün alabildik. Çünkü öğlene kadar burada Kıbrıs'ta işlerini hallettin, hallettin. Öğleden sonraya kalırsan halledemiyorsun. Ee, o zaman işte bazı işleri de başka işleri de e, konsolosluğa gidip T C kimliğini çıkarmak gibi haftaya kaldı. Ama olsun. Sağlıklıyız. Mutluyuz. <laughs> Sahile geldik. Deniz sezonu aslında bence daha bitmedi ama bugün öğle, öğle sıcağını kaçırdık. Size Atina'yı göstereyim. Monika da burada. <laughs> Atina. Deniz aslında bugün sıcaktır eminim ki. Çünkü biz bayağı terledik. Tabii diğer eve de taşınıyorum bir yandan. Eşyaları işte indiriyorum arabaya. Diğer eve götürüyoruz parça parça. O kadar da eşya olmuş. Biz Türkiye'ye dönerken nasıl döneceğiz bu kadar eşyayla? Bir Ford Transit falan <laughs> almam gerekecek herhalde. Ya da eşyaları satacağım ya da Türkiye'ye dönmeyeceğim. <laughs> Kıbrıs'ta kalacağım. Yani böyle bir seçenek de bugünlerde aklımdan geçiyor. Çünkü tuttuğum ev çok güzel. Bahçeli bir ev. Böyle hani ailece mutlu yaşayabileceğimiz bir ev. E, dediğim gibi hani Kıbrıs'ta güvenli olduğu için seviyorum. Bakın size bir şey paylaşacağım. Hayatta karşılaştığınız insanlara kötü davranmayın sevgili dostlar. Yani kötü davranmayın, ters davranmayın, bırak nötr de davranmayın. Yani adam ya da kadın sizi karşı sıcaksa, arkadaşçaysa, samimiyse siz de aynı karşılıkta e, aynı karşılığı verin. Ya da e, siz insanlara çok güler yüzlüyseniz karşınıza bir iki kötü insan çıktı diye sizin güler yüzünüzü, e, samimiyetinizi suistimal eden birkaç kötü insan çıktı diye bu samimiyetinizi, güler yüzlülüğünüzü kaybetmeyin. Şimdi Kıbrıs küçük bir yer. Herkes samimi bu. Kıbrıslılar samimi insanlar. Yani adam devlet kademesinde en üst düzeyde çalışıyor olabilir. Ama karşınıza çıkmıştır bir yerde. Çok samimi davranıyorlar. Yani çok arkadaşça, birdenbire dost olabileceğiniz insanlar. Mesela ben küçük ilçelere de çalıştım. İzmir'de böyle Tire gibi. Ama orada böyle devlet makamında olan, bak Tire diyorum. Hani burası Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bir devlet. Tire İzmir'in bir ilçesi. Orada devlet makamında böyle en ufak bir işi o, e, olan, yani çalışan kişi böyle burnu kalkık, kimselere bakmaz, e, konuşmaz, böyle bacak bacak üstüne atar, arka tarafa bakar, konuşmaz yani. <laughs> Ya Türkleri, bizim insanımızı yadırgamak için demiyorum.
Böyle şeylerle çok karşılaşıyordum Türkiye'de. Çünkü böyle sanki bir kast sistemi oluştu Türkiye'de. Yani insanlar herkesle konuşmuyor. Belli bir sınıf arkadaşı var. Ee, zengin bir zümre mesela, zengin zümreyle konuşuyor. Diğer insanlara karşı oldukça kapalılar. Burada Kıbrıs'ta öyle değil yani. Dediğim gibi bakanla bile bir baktınız, bakarsınız arkadaş olmuşsunuz. <laughs> Ve e, bilmiyorsunuzdur yani o adamın bakan olduğunu. Bir gün, yani benim yaşadığım tecrübe bakan seviyesinde değil ama yani devlet kademelerinde gidiyorum bir yere, bir bakıyorum arkadaşım çıkıyor. O adam hem de böyle işi çözecek kilit yönetici yani. Arkadaşım bir yerden. Ama ben o adamın o işi yaptığını bilmiyordum. Daha önce arkadaş olmuştum burada Kıbrıs'ta. Kıbrıs da küçük ya, herkes herkesi tanıyor. Bir yerde bir insan karşınıza çıkıyor ve işinize yarıyor yani. Hani yardımcı oluyor en azından. En azından sizi tanıyor oluyor, arkadaşınız oluyor. Ya böyle güzel şeylerle karşılaşıyorum. İyi diyorum yani, böyle iyi insan olmanın e, beni üzmediği bir ülke Kıbrıs. Yine şimdi ya acıktı, ya kakasını yaptı ya da gazı var. <laughs> Üç seçenek. Çok hanım Atina. Çok uslu. İnşallah hep de böyle olur hayatı boyunca. Çok hanım, akıllı bir insan olarak de- devam eder. Görüşmek üzere sevgiler.